BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlere otuz U S D T değerinde ton kazanabileceğiniz bir etkinlikten bahsetmek istiyorum. Dilerseniz videomuza geçelim. otuz U S D T değerinde Ton Ekosistem Tokeni airdrop'u kazanabileceğiniz etkinliği Bitget paylaştı. Toplamda dokuz gününüz var. Ödüllerinizi buradan görebilirsiniz. Etkinliğe katılmanız için yapmanız gerekenler buradan katıl butonuna tıklamak. Sonrasında da gerekli görevleri yapmak. Ödüller üç on U S D T değerinde Ton Ekosistem Tokeni airdrop'u, Bitget uygulaması indirme görevi. Bitget uygulamasını indirdikten ve etkinlik sırasında ilk kez giriş yaptıktan sonra tamamla butonunu tıklayarak bu görevi tamamlamış oluyorsunuz. üç veya on U S D T değerinde de buradan ödül kazanabilirsiniz. Hala beş yüz kişilik havuz var. İkincisi on yirmi U S D T değerinde Ton Ekosistem Tokeni airdrop'u, yüz kırk iki kişilik kalan yer var dostlar. Etkinliğe katıldıktan sonra yüz U S D T değerinde toplam işlem hacmine ulaşan kullanıcılar katılmadan önce kullanıcı henüz hiç işlem yapmamış olmalıdır. Bu kısım da önemli dostlar. Buradan da on veya yirmi U S D T değerinde toplam otuz U S D T'ye kadar ödül kazanabiliyorsunuz. Şimdi sizlerle adımları nasıl yaparız onu göstereceğim. Bakın buradan katıl sekmesine tıkladınız. Kayıt başarılı dedi. Burada tamamla görevi var. Bakın buraya tıkladıktan sonra size bir Q R kod verecek ve bu Q R kod ile uygulamayı indirmeniz önemli olacak. Çünkü bu yönlendirme üzerinden sizlerin ilk kez uygulama indirdiğiniz veya indirme, indirmediğinizi bu denetleyecek dostlar. Zaten sizlere yönlendiriyor bu link üzerinden indir butonuna tıklayıp bağlı mailinizden App Store'unuza veya Play Store'unuza bu uygulamayı indirecek dostlar. Sonrasında da hiç işlem hacmi yapmamış olmanız lazım. Yeni kullanıcı olmanız lazım. Şurada işlem yap butonuna tıklayın. Dediği şekilde yüz U S D T'lik bir işlem hacmi yapmanız lazım. Buradan al sat yaparak işlem hacminizi gerçekleştirebilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra iş, long aç veya short aç veya işlem aç veya işlem aç kapa, spot veya vadeli fark etmez bu görevleri yapmanızda. Hani istiyorsan spot, istiyorsan vadeli işlem yap, bu hacmi gerçekleştir. Görevler buraya kadar dostlar. Videomuz buraya kadar. Eğer bir sorunuz varsa BayKripto YouTube kanalından yorumlar kısmından bana sorularınızı sorabilir. Aynı zamanda videonun açıklama kısmına bırakmış olduğum Telegram linkimize tıklayarak chat kanalına gelerek bizlere sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek üzere. Esenle kalın.